Kendisine ulaşıncaya kadar kendisinin de bizim de düşmanımız olan şeytanın şerrinden, hilelerinden, tuzaklarından korusun, muhafaza etsin. Her işi rızasına uygun yapmayı nasip etsin. Razı olmadığı bir işi yaptığımızda tekrar dönüş yapmayı da bize nasip etsin. Efendimiz Aleyhisselam'ın örnekliğinde bir hayat yaşamayı, onu sevmeyi, onun ahlakını ahlak edinmeyi, onunla birlikte bu dini yaşamış, her türlü zorluğa göğüs germiş olan sahabe efendilerimizin en zirve karakterlerini, şahsiyetlerini, hasletlerini hepimize nasip etsin. Ve hasreten bugün özelde Filistin'deki kardeşlerimiz, genelde bütün dünya coğrafyalarındaki kardeşlerimize gerek bizzatihi savaşan, canını ortaya koymuş olan mücahit kardeşlerimiz, gerekse imtihanın yine onlar gibi zor kısmını göğüsleyen sivil kardeşlerimiz, kadın, çocuk, yaşlı vesaire, çalışan, çalışmayan, imkanlardan mahrum kalan kardeşlerimize Rabbimiz merhamet etsin, korktuklarından emin kılsın, sıkıntılarını gidersin. Biz kardeşlerini de onlara dua eden, onların durumları için tepki ortaya koyabilen, yeri geldiğinde boykot eden, yeri geldiğinde canı sıkılan, üzülen, ağlayan, duygulanan kullarından kılsın inşallah. Çünkü bu imtihan sadece onların imtihanı değil, bütün Müslümanların imtihanı, işi daha da genelleştirirsek bütün insanlığın imtihanıdır. Ya kazanacak ya da kaybedeceğiz. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Bugünkü yine misafirimiz, konuğumuz ya da bizim kendisine konuk olduğumuz sahabe efendimiz Aşere-i Mübeşşere'den Hazreti Osman radıyallahu anh idi. Ondan bir rivayeti yine bugün paylaşacağız inşallah. Konu başlığımız kabirdi. Bu hafta o hadisi kendisinden rivayet olduğundan dolayı birlikte paylaşacağız. Hazreti Osman denince hayası aklımıza gelirdi. Az bir değer değildir. Bununla alakalı bir hadis aktarayım, ondan sonra rivayeti paylaşacağım inşallah. Haya neden çok önemli? Çünkü Allah bir kulu helak etmek istediği zaman gözden çıkarmışsa ilk ondan hayayı alır diyor. Utanma duygusunu, çekinme duygusunu.
Pervasızlığı verir ona, korkusuzluğu verir, cüretkar kılar bir kimseyi helak etmek istediği zaman. Hayayı ondan bir duygu, bir inanç olarak alır, çeker. Haya ondan alınınca diyor Peygamber Efendimiz, o menfur bir kişi olur. Yani nefret edilen bir kişi olur. İnsanların iğrendiği, çekindiği, uzak durmak istediği, gördüğü zaman yolunu değiştirdiği bir kimse olur. Menfur bir kişi olunca Allah ondan emaneti alır bu sefer. Emanet bilincini, duygusunu ondan alır. Emanet gidince adamı sen en hain bulursun diyor. En hain olunca, güvenilmeyen bir kimse olunca, emaneti ihanet eden, emanet sahip olunan her şey, maddi ve manevi. Adamda emanet duygusu yoksa din de yok. Emaneti olmayanın dini olmaz diyor Peygamber Aleyhisselam. Emanet de gidince, hain olunca ondan merhamet duygusunu alır diyor Allah. Acımaz, dertlenmez, şefkat göstermez, bağışlamaz, özür dilemez, af dilemekten kendini beri tutar. Kendine insan, kendine Müslüman, kendi şahsı için yaşamaya başlar. Bencillesi, ben merkezci olur artık. Böyle biri olunca, merhamet ondan alınınca bu sefer o lanetlenmiş ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş olur. Kimdi bu? İblisti, şeytandı. Lanetlenip merhamet de ondan alınınca, uzaklaşınca artık onun İslam'la ilişiğini Allah keser diyor. İşi biter yani. Fişini çeker Allah. Üstünü çizer Allah. Haya gitti, İslam gitti yani. O yüzden Allah bizi hayasız kılmasın. Efendimiz Aleyhisselam'ın başta hayasını, sonra da Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hayasını her birimize nasip etsin, haya sahibi kılsın. Gelelim Hazreti Osman Efendimiz'in, sahabe Efendimiz'in bize naklettiği hadise. Abdullah Yahya bin Ma'in'den radıyallahu anh, o Hişam bin Yusuf'tan, o Abdullah bin Bahir el-Kas'tan, o da Osman'ın azatlısı Hani'den şöyle rivayet etmiş. Allah hepsinden razı olsun. Aktarmışlar bilgileri, ne güzel. Şimdi okuyabiliyoruz, anlayabiliyoruz, kendimize çeki düzen veriyoruz. Osman radıyallahu anh bir kabrin yanında durduğu zaman sakalları ıslanıncaya kadar ağlardı diyor. Ne zaman bir kabre uğrasa, mezarlığa uğrasa orada oturur, sakalları ıslanıncaya kadar hüngür hüngür ağlarmış. Kendisine sormuşlar. Demişler ki cenneti ve cehennemi andığın zaman ağlamıyorsun da Bundan dolayı mı ağlıyorsun? Bir kabrin başında. Cennet var. Bütün bir nimetleriyle. Kaybetme korkusu ihtimali var, Allah muhafaza. Cehennem var. Bütün bir dehşetiyle. Girme korkusu var. Bunları duyduğunda, bunlar anıldığında ağlamıyorsun da bir mezarın, bir kabrin başında durduğunda niye ağlıyorsun? Dediklerinde Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Şüphesiz kabir ahiret duraklarının ilkidir. Cennetin de, cehennemin de, hesabın da, mizanın da, amel defterinin verilmesinin de, mahşerin de hepsinin ilk başlangıç noktasıdır. Yepyeni bir sonsuz hayatın ilk atıldığı adımdır yani. İlk nokta. Eğer kişi ondan kurtulursa kabirden sonraki duraklar ondan daha da kolay olur. Eğer ondan kurtulamazsa kabirden sonraki duraklar da ondan daha şiddetli olur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirden daha korkunç ve feci bir manzara görmedim diyor. Bu hadis Şuayb Arnavut'a göre sahihtir denmiş. Sahih bir hadis yani. Birçok hadis kitabında da meşhurdur. Şimdi bize bilmediğimiz bir alanla alakalı Hazreti Osman radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz'den aktardığı bir bilgi. Bu bilgiden dolayı oturup kabrin başında ağlıyormuş. Bizi de ağlatmalı mı? Ağlatmalı. İlla kabrin başında mı? Hayır. Her günahımızı hatırladığımızda. Oturun günahlarınızı alın diyor Peygamber Aleyhisselam. Bir gönül kırdığımızda, bir namazı aksattığımızda, menfi olan bir iş yaptığımızda, Allah'ın hoş görmediği bir tavra büründüğümüzde oturup ağlayalım. O gözyaşları çok değerli. Damlası cehennemi söndürür. Bir damla gözyaşı nasıl ki diyor sağılan süt memeye girmediği gibi Allah için dökülen gözyaşının sahibi de cehenneme girmeyecektir diyor. Bu da ayrı bir müjde. Peki kabir? Şimdi aşama aşama gidelim. Yaşıyoruz. 30, 40, 50 belki daha fazla, belki daha az yaştayız. Ama adım adım o durağa doğru, doğru yol alıyoruz. Hızlı bir biçimde. Allah'ın meleği geldi. Kimle? Ya rahmet melekleriyle ya azap melekleriyle.
Melekül Mevt denilen Hazreti Azrail bizi karşıladı. Müminsek, inançlıysak, Allah'ın rahmetini, Allah'ın şefkatini lütfuyla hak etmişsek, Allah'ça bir hayat yaşamışsak, karşımıza en güzel bir surette çıkıverecekmiş Azrail Aleyhisselam. Görebildiğimiz dünyadaki en güzel manzaradan daha güzel. İçimizi sevinç kaplayacak, bizi rahatlatacak, korktuğumuzdan emin kılacak bir suretle gelecekmiş. Ve kime teslim edecek? Kim teslim alacak? Rahmet melekleri. Ruhu onun diyor misk kokusu. Böyle bir koku yok. Öyle çıkıverecek. Bembeyaz elbiselerle, tertemiz, ipekten diyor. Alacak, o ruhu ona koyacak. Sonra tek tek gökler alemine doğru yol alacak. Her gökler aleminin kapısına vardığında ya da meleklerle karşılaştığında kim bu? Allah'ın sevdiği, hoşnut olduğu bir kul. Merhaba, hoş geldin diyecekmiş. En son noktaya geldiğinde Rabbimiz ondan razı olarak kulumu götürün, kabrini genişletin, rahatlatın, ona ikram, izzet ikramda bulunun der talimatı verilmiş. Melekler indirir ve o müminin kabri gözünün görebileceği alan kadar genişlermiş. İki melek gelir diyor. Siyah iki melek, gözleri mavi. Birisinin adı Münker, diğerinin adı Nekir'dir diyor. Bunlar hesap sormaya gelirler. Eğer müminse bu kimse, günahından çok hayır tartısı ağır basan biri ise, o zaman ona başucunda namazı sahip çıkacakmış. Sağında zekatı sahip çıkacakmış. Solunda orucu sahip çıkacakmış. Allah'ın kitabıyla hemhal olmuş, okumuş, anlamış, yaşamışsa göğüsü, kefeniyle göğüsü arasında gelecek ve onu müdafaa edecekmiş. Soracakmış melekler. Diyeceklermiş ki, ya Allah Resulü Muhammed diye biri vardı. Abdullah'ın oğlu Muhammed. Bunun hakkında ne bilirsin? O dünyadayken söylediğini, bildiğini, yaşadığını, tanıdığını, kuşandığını söyleyecek ve ben şahitlik ediyorum. Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam Allah'ın bana gönderdiği, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, şahitlik ettiğim ilahın gönderdiği elçidir Muhammed Aleyhisselam. Benim peygamberimdir diyecekmiş. Biz zaten böyle cevaplayacağını biliyorduk diyecekmiş melekler. Artık gelin güvey gibi, o ilk gecesi gibi çok rahat bir biçimde, huzur içinde, sekinet içerisinde uyu, orada dinlen, cennet bahçelerinden bir bahçeye dönüşecekmiş. Kendisine cehennemden bir görüntü açılacak önce. Eğer mümin olmasaydın, eğer Allah peygamber tınlamasaydın, nefsince, gönlünü istediğince yaşamış olsaydın, o zaman gideceğin yer buraydı.
Çünkü her insanın üç mekanı vardır diyor farklı bir hadiste. Bir dünyada, bir cennette, bir de cehennemde. Cehennemdeki yeri müminin kafire kalacak. Kafirin cennetteki yeri ise mümine miras olacak, varis olacaktır ona. Sonra diyor ona cennetten gideceği makam gösterilir, açılır bir görüntü. O kadar hayran kalır ki bir an önce der oraya gideyim, bir an önce bitsin. Ve kıyamet koptuğunda çok az bir süreymiş gibi Allah'ın izniyle o kimseye gelecek, yepyeni bir hayata gözlerini açacak kabir aleminde, ayrı bir alem. Peki ya kafirse, ya isyankarsa, ya mücrimse, füccarsa, günah yollu bir hayat yaşamış, hiç de önemsememiş bunu. Allah peygamber de tanımamış, umursamamış. Bu kimseye melekler, Muhammed diye biri vardı bilir misin? Vallahi insanlar Muhammed falan Allah'ın esiri bir şeyler diyorlardı. Ben de öyle diyordum yani. Umurumda değildi. Ne ahlakı, ne getirdiği inanç, ne bana yüklediği sorumluluklar. Hiç oralı dolmuyordu. Senin böyle diyeceğin zaten biz biliyoruz. Diyecek ve kabir onu Allah'ın emriyle öyle bir sıkacak ki diyor. İşte şu kaburga kemiklerinin birbirine geçtiği. Ve o iki melek gelecek diyor. Ne gözleri görüyor, ne kulakları işitiyor. Gözleri görmediği ve kulakları işitmediği için ellerindeki topuzla iki omzun arasına vurduğu zaman 70.000 metre yerin dibine girecek. Öyle bir çığlık atacak ki diyor. İnsanlar ve cinler dışında bütün varlıklar onun o çığlığını duyar diyor. Hatta Muhammed Aleyhisselam'ın katırı ürküyor. Kabristanın yanına geçerken. Ne oldu ya Resulallah? Bu kabirde yatan kimse azap görüyor. Bundan irkildi diyor. Dünyada ki halimiz ahiret alemi, kabir alemi, sonra ahiret alemini gösterir. Adama cennetten bir pencere açılırmış. Derlermiş ki melekler, şu gördüğün yer var ya, eğer Allah'ı bir bilseydin, eğer peygambere tabi olsaydın, eğer İslam'ı kuşansaydın, dünyanın 3-5 günde, 3 günlük bir dünya olduğunu farkına varsaydın, mümince yaşasaydın, burayı kazanacaktın. Ama kaybettin. Bitti. Sonra cehennemden bir görüntü. Gideceği yer, çekeceği azap, zebaniler, cehennemin dehşeti gösterilecek kendisine. Sabretmedin, haşin davrandın, affetmedin, bağışlamadın, nezaketi elden bıraktın, vefasız davrandın vesaire.
Orayı gördükten sonra adam diyecekmiş ki vallahi ben buradaki azaba razıyım. Buradaki azap bitmesin. Kabir azabı bitmesin de oraya gitmeyeyim diyecekmiş. Kıyametin kopmasını istemeyecekmiş. Kabir diyor her gün seslenir. Ben yalnızlık eviyim. Ben tek, tek kişilik evim. Ben toprak eviyim. Eğer mümin değilse adam kaybetti. Kıyamete kadar ona devenin boyunu kadar diyor aleyhisselam, yılanlar ve ejderhalar gelecek, onu sokacak, onu yakacak. Eğer o ejderhanın ya da yılanın ağzından çıkan ateş dünyaya değmiş olsaydı kıyamete kadar yeryüzünde hiçbir yeşillik bitmezdi diyor. Gerçekten çok korkunç. Korkutması gereken ifadeler bunlar. Burada kaybettim adam daha ilk başlangıçta kabirde gitti. Allah hepimizi muhafaza etsin. Son olarak aleyhisselam Cuma günü ve Cuma gecesi vefat eden müminlerin Allah kabir azabından muaf tutacakmış. Mülk suresini sürekli okuyan bir kimse akşamları hasreten kabir azabından korunacakmış. Allah'ın muhafaza ettiği kimseler. Ya ben Allah'ı tanırsam, peygamberle beraber olursam, kitabını anlamaya çalışırsam, bütün eksikliklerime rağmen namaza tutunur kuşanırsam, onlar da beni ilk öldüğüm andan itibaren kuşatı verecekmiş. Sahiplenecek yani. Allah hepimizi uzak tutsun. Kabir azabına neden olan iki şeyi de Efendimiz Aleyhisselam bir kabirde aktarmıştı. Neydi o? Birisi diyor, insanların arasını bozmak için laf getirir götürürdü. Fitnecilik yapardı. Ötekisi de affedersiniz idrarından sakınmaz, üstüne başına sıçratırdı. Bundan dolayı şu azap görüyorlar diyor. Başlarında hurma dalını ikiye bölüp dikiyor. Umulur ki, kesinlikle umulur ki bunlar yaş kaldığı müddetçe bunların da azapları hafifletilir. Çünkü onlar yaş kaldıkça zikredecekler, tesbih edecekler. Onların tesbihinin yapıldığı yere rahmet inecek, bereket inecek. Ondan dolayı oradaki mümin de bundan faydalanacak. O yüzden Kur'an mezarda okunmak için indirilmemiştir. Ama aleyhisselam başucunda Fatiha'yı, ayak ucunda da Âmener Resulü'yü okuyun. Kur'an'ın okunduğu yere rahmet ineceğinden dolayı. Bizzat kendisi de hem kendi oğluna hem de farklı bir kabre Efendimiz Aleyhisselam su istemiş, su serpmiştir. Bizdeki bu su, sulama geleneği olan gelenek tabii biz biraz abartıyoruz, Allah affetsin. Hortumla tutuyoruz yani suyu. O ayrı bir şey. Allah hepimizi kabrin dehşetinden uzak tutsun. Tek kullanımlık olan bu hayatı en güzel biçimde, Allah'ın razı olacağı biçimde yaşamayı bize nasip etsin. Hz. Osman radıyallahu anh'a de Rabbimiz merhamet etsin.
Makamını yüce kılsın. Kıyamet gününde onun da şefaati varsa şefaatini bizi mazhar kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.